De La Fuente aslında bizim Türk teknik adamlara da örnek olabilecek de bir profil. Özellikle futbolu bıraktıktan sonra hemen böyle üst düzey takımlarda çalışmayı arzu eden, hayal eden, ya ben yapacaksam eğer hemen anında iyi bir yerde yapayım düşüncesine sahip olan teknik adamlar açısından da iyi bir örnek. Neden? Çünkü 2013 yılında İspanya U19'uyla başlıyor. 2018'de U21'i çalıştırıyor. 2021'de U23'ü çalıştırıyor. 2022'de de İspanya A milli takımının başına geçiyor. Fakat Luis de la Fuente daha önceden de yine aynı şekilde Sevilla'da, Athletic Bilbao'da genç takımları çalıştırıyor. Yani A takımları değil, genç takımları çalıştırıyor ve gençlere karşı gençlerin gelişimi, gençlerin oyun anlayışı, gençleri yetiştirme konusunda da sürekli olarak kariyerinin bütününü neredeyse hep onlara adamış bir teknik adam. U19 şampiyonu yaptı İspanya'yı 2015'te. U21 Avrupa şampiyonu yaptı 2019'da. U23'ü olimpiyatlarda gümüş madalya kazandırdı. A milli takımı 2023'te Uluslar Ligi şampiyonu yaptı. 2024'te de A milli takımı Avrupa şampiyonu yaptı. Ve belki de 2026 Dünya Kupası'nda da Amerika'da, Kanada'da ve Meksika'daki Dünya Kupası'nda da oraya kariyerine, CV'sine bir tane daha madalya takma ihtimali artık birinci mi olur, ikinci mi olur, üçüncü mü olur bilmiyoruz ama neticede bir tane madalya takma ihtimali şu anki mevcut haliyle gerçekten de mümkün.